Basit bir karşılaştırma. Bütün hesaplar şaşar, altın hesabı şaşmaz.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Balıkesir'de halka seslendi, alım gücünün nasıl düştüğünü anlattı.
En düşük emekli maaşı Adalet ve Kalkınma Partisi ilk geldiğinde sekiz çeyrek altın alıyordu. Şimdi on bin lira iki buçuk çeyrek altın almıyor. Yani beş buçuk çeyrek altın ve TÜİK emeklinin hakkına girdikten beri her gün kaybede kaybede buraya geldi.
Çiftçinin de zor durumda olduğunu hatırlattı Özel.
Zeytinciler, çiftçiler var burada. on dokuz lira oldu mazot, dört liradan geçen sene düşüreceğim dedi. Mazotu kırk dört lira yaptı. Yata, kotraya, gemiye, gezinti teknesine Ö T V'siz veriyor. Size kırk dört liraya mazot veriyor.
Özel, yerel seçimlerin iktidara bir uyarı niteliği taşıdığını hatırlattı.
Ekonomiyi bu hale getirene, tencereyi boş bıraktırana, çevreyi yeşili katledene ve gençlere gelecek vermeyene sarı kartı göstermenin günü otuz bir Mart'ta sandığın başıdır.
Özel, seçimden sonra da mitinglerine devam edeceğini söyledi.
Emeklinin gündemi, astsubayın gündemi, atanamayan öğretmenin gündemi, staj mağdurunun gündemi, çiftçinin gündemini asla unutturmayacağız. Meydanlara alıştık, hakkımızı söke söke alacağız.